Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sınava yönelik birkaç sorulardan bahsedeceğim. Videonun kapağında ve başında gördüğünüz gibi sınavda çıkabilecek konulardan, sorulardan sizlere kısa bir şekilde bahsedeceğim. Sizler bunlara çalışırsanız zaten sınavdan yüksek notlar, yüksek krediler bu dersler için alabileceksiniz. Bugünkü konumuzun dersleri Edebiyat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsinden aldım, hepsini inceledim, çıkmış sorulara baktım, kitap sorularına baktım, kitap konularına baktım. Sizler bu konulara çalışırsanız zaten genel olarak bu konulardan, bu sorulardan çıkıyor. Bunu görebilirsiniz. Nedir bunlar? <coughs> Olay, zaman, kişi, mekan. Bununla ilgili birçok soru çıkmış daha önce ve çıkmaya devam edecek. Sizler bunlara dikkat etmeniz gerekmektedir. Diğeri nedir? Deneme, makale, anı, biyografi. Diğeri paragrafa giriş. Ya şu nedir mesela? Paragrafa giriş cümlesi olamaz. Arkadaşlar şunlar olamaz. Çünkü ile başlayan bir cümle paragrafın giriş cümlesi olamaz. Aynı şekilde halbuki, bunun, neden bu gibi başlayan cümleler paragrafın giriş cümlesi olamaz. Yani hangisi olamaz diye soruyorsa bunlardan birisini işaretleyip doğru cevabı bu şekilde bulabileceksiniz. Diğer bir maddemiz röportaj, eleştiri, söylev. Arkadaşlar bakın bunlarla ilgili birçok soru çıkıyor. Her sene çıkmaya devam ediyor ve çıkmaya devam edecek. Çünkü konular değişmiyor. Aynı konulardan çıkıyor. Sizler burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Deneme nedir? Makale nedir? Anı nedir? Biyografi nedir? Söylev nedir? Eleştiri nedir? Olay, zaman, kişi, mekan bunlar nedir? Bunları bilmeniz sınav doğru yapmanızı yeterli olacaktır. Geçelim diğer bir maddelerimize. Öyküleme, betimleme, tartışma, açıklama. Bununla ilgili de her sene sorular gelmeye devam ediyor. Birkaç tane soru geliyor. O yüzden bunlar ne demek olduğunu kısa kısa notlar alarak veya kısa kısa okuyarak anlayabilirsiniz. Zor bir şey değil. O şekilde bunu anlayabilirsiniz. Noktalama işaretleri çıkıyor. Çokça çıkıyor karşımıza. Noktalama işaretlerini zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar varsa bununla ilgili bol bol soru çözsün. O şekilde aklına girebilir. Mecaz sorusu çıkıyor. Hangisi mecazdır aşağıdaki cümlelerden ve aşağıdakilerden hangisi mecaz cümlesidir şeklinde çıkabilmektedir. Yazım yanlışı aynı şekilde birçok kez çıkıyor. Mesela herkes yerine herkes sonda S yerine herkes yani sonda Z şeklinde yazıyor. Bu yanlıştır. Yani doğrusu herkes. Herkes diye yazıyorsa bu yanlıştır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Anlatım bozukluğu sorusu çıkıyor. Her sene çıkmaya devam ediyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Ya bunu dediğim gibi bu şekilde sizler bol bol soru çözerek bunu yapabilirsiniz. <coughs> Geçelim diğer bir maddemize. Parçadan çıkabilecek sonuçlar. Arkadaşlar sizlere uzun bir parça veriyor. Sizler bu parçadan hangisini anlatmak istemektedir diye bir soru geliyor. Yani parçayı okuyup şıklara bakıp buradan yola çıkarak hangisini sizden istediğini soruyor. Fakat dikkat etmeniz gereken şey şu: parçanın dışına çıkmayın. Yani yorum eklemeyin. Parça ne söylüyorsa ona göre okuyun, ona göre doğru cevap bulmaya çalışın. Roman türü, tarihi, sosyal macera. Bunu da aynı şekilde bilmiyorsanız bununla ilgili sorular çözün veya ne demek olduğunu anlayın. Bu şekilde bu soruda yapabilirsiniz. Olay, kişi, zaman, mekanı söylemiştik. Buraya geçiyorum. Ve diğer bir maddemiz doğru yanlış sorusu. Ya bununla ilgili şöyle söyleyebilirim. Bilgi veriyor. Mesela edebiyatta 5 hecelerle ilgili bilgiler veriyor. Hangisi şunun yazarıdır? Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazdığı eserlerden birisi değildir veya yazdığı eserlerden birisidir. Doğru, yanlış. Bu şekilde karşınıza çıkmaktadır. Bunlar arkadaşlar yorum ve yapabileceğiniz sorular. Bahsettiklerim. Ayrıca bilgi soruları var. Onlara çıkmış sorulardan veya kitaplardan çalışabilirsiniz. Ben sizlere geçmeniz için yeterli olacak bilgiler vermeye çalıştım. Yani 45 ve üzeri alabileceğiniz notlardan bahsettim. Ama sizler 90-100 almak istiyorsanız aynı şekilde bilgilere bakmak zorundasınız. Ve bu bahsettiğim konular, bahsettiğim sorular, çıkabilecek sorular sizin sadece lisede değil aynı zamanda Kpss, üniversite sınavında burada da karşınıza çıkabilecek konulardır. Çünkü aynı şekilde üniversite sınavında yazım yanlış sorular çıkıyor. Parçadan cümle istiyor, parçadan bir sonuç istiyor ya da aşağıdakilerden hangisi paragrafın giriş cümlesi olamaz gibi sorular geliyor. Yani sadece lise değil, sizler bu şekilde üniversiteye de ya da KPSS'de hazırlanmış olacaksınız. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.